Herkese merhabalar arkadaşlar. Her hafta olduğu gibi bu hafta da Sermaye Piyasası Kurulu tarafından yine bir halka arz onaylandı. Doğu Aras Enerji Yatırımları A.Ş. Bunun izahnamesini okudum. Önemli yerlerini not olarak çıkarttım. Mali tablosuna baktım. Şirket bilgilerine baktım. Bunları sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi hep birlikte bakalım. Temel bilgilerine baktığımız zaman 4-5 Kasım 2021 tarihinde Perşembe ve Cuma günü talep toplama tarihleri 2 gün. Dağıtım şekli oransal dağıtım. Borsadaki işlem kodu ARASE. Ödeme şekli nakit ve blokaj. Blokaj yani fonlar, kira sertifikası, Eurobond, döviz, vadeli mevduat, BIST 30, TL DIPS. Bunlarla ödeme yapabilirsiniz. Halka arz fiyatı 110 TL. İskonto oranı %16. Mükerrer uyarısı yok. İstediğiniz yerden başvurunuzu istediğiniz kadar yapabilirsiniz. Zaten çok büyük bir halka arz. Dağıtılacak paylara bakalım. 13 milyon 400 bin lot dağıtılacak. Ek satışlar 2 milyon 680 bin lot. Toplamda 16 milyon 80 bin lot satım yapılacak. Halka arz büyüklüğü ise çok büyük. 1 milyar 76 milyon TL gibi çok büyük bir fiyatla halka arz oluyor. Halka açık oranı ise %20 ile %24 arasında olacak. Fiyat istikrarı yok. Bu iyi bir şey değil. Taahhütlere bakalım. İhraççının taahhütleri 180 gün boyunca yeni pay satışı yapmayacağını taahhüt etmiş. Ortakların satışı ise 180 gün boyunca yeni pay satışı yapmayacağını ve bir yıl boyunca halka arz fiyatının altında satış yapmayacağını taahhüt etmiş. Yine temettü politikası yok arkadaşlar. İşlem yeri Yıldız Pazar. Konsorsiyum lideri olarak Tacirler Yatırım ve Halk Yatırım İşbirliği'nde yapılıyor. Aracı kurumlar burada yazdıklarımdan olacak. Bunun haricindeki aracı kurumları yok. Denizbank, Garanti Bankası, Halkbank, SPC, ING, Oyak, Fibabank, QNB, Şekerbank, TEB, Odeo Bank, Vakıfbank, Yapı Kredi, Ziraat Bankası, A1 Kapital, Ahlatçı, Alan, Alnus, Alternatif, Anadolu, Ata, Bizim, Burgan, Dinamik, Gedik, Global, ESPC, Info, İntegral, Işık, Marbaş, Meksa, Osmanlı, Phillip Capital, Piramit, Tera, Yatırım Finansman. Buradaki gördüklerinizle başvurunuzu yapabilirsiniz. Yani İşbank falan yok büyük yatırımcılardan.
Akbank. Onun haricinde ekranda gördüğünüz tüm aracı kurumlardan işlemlerinizi yapabilirsiniz. Tahsilat oranlarına baktığımızda %60'ı yurt içi bireysele, %30'u yurt içi kurumsala, %10'u ise yurt dışı kurumsala. Yani yurt içi bireysele fazla vermesi güzel. Hukuksal herhangi büyük bir problemi yok. Yani neden halka arz olduğu hakkında yani net bir bilgi yok. Çünkü şirket sermayesi olarak girmeyeceğini göstermiş. Şimdi şirket bilgilerine bakalım. Bu enerji firması. Enerji firmaları her zaman iyidir. Türkiye'de enerji açığı olan bir ülke olduğu için satışlarını yapıyor. Bu Doğu Anadolu bölgesinde satış yapıyor. Yani Erzurum, Ağrı, Ardahan, Bayburt, Erzincan, Kars, Iğdır olmak üzere. Yani 7 ilde 58 ilçede yaklaşık 1 milyon 35 bin aboneye parakende satış yapıyor. Bir elektrik enerji firması. Ortakları Kiler Holding ve Çalık Holding ortak. %50-50 Doğu Aras Enerji. Altında da iki kurumu var. Aras Elektrik ve Aras Elektrik Parakende satış altında. Yani gördüğünüz gibi şirketi %50-50 Kiler Holding ve Çalık Holding sahip. Kiler Holding ise şurada ne kadar pay olduğunu da göstermiş. 33 milyon 500 bin ikisinin de 33 milyon 500 bin, toplamda 67 milyon gibi büyüklüğü var bir Aras Elektriğin. Bu kendi içerisinde ise Çalık Holding'in o %50'nin, yani Aras içerisindeki %50'nin %92'si Ahmet Çalık'a ait. %8'i ise Delta Netherland'a ait. Yine Kiler Holding'de ise 3 kişiye ait. Nahit Kiler, Vahit Kiler ve Ümit Kiler. Hepsinin %32-32. Burada da küçük bir diğerlerinin bir payı var. Bu şirket bir yıl boyunca sattığı elektrik miktarını gösteriyor arkadaşlar. Yani gayet iyi satış yapmış. Yani gördüğünüz gibi yani 3 milyar 500 bin megawatt gibi büyük satışlar var. Yani satışların hiç düşmüyor. Bu da daha Haziran 6 aylık, muhtemelen bu da yıl sonuna kadar yine bu seviyelere gelir. Yani iyi bir satış. Tabii Boğaziçi Elektrik ve Çukurova Toroslar AŞ hariç, yani yine sıralamada baktığımda 16. büyük elektrik dağıtım şirketleri arasında geçiyor. Şirketin yine 2018, 2019, 2020, 21 tarihler arasındaki yapmış olduğu duran ve yatırımlara bakalım. Yani arazi alımı gerçekleştirmiş 2020 yılında 3 milyon 400 bin gibi. Diğer yıllarda ise yani kademeli olarak böyle artışlar var.
Yani toplamda baktığınız zaman şirket büyümek için devamlı böyle yatırım yapmaya çalışmış yani. Hiçbir seneyi boş geçmemiş. Hadi 2020 yılında bir arazi alımı gerçekleştirmiş. Orada bir büyük yükseliş var. Onun haricinde normal standartlarda diğer şirketler gibi yatırım yapmış. Diğer zaten mali tablolardan baktığımızda daha farklı bilgileri göstereceğim sizlere. Şirketin abone sayıları var burada. Buradan da şirketin büyüdüğünü görebiliyoruz zaten. İşte serbest tüketici bölge dış, bunlara bakmayın. Biz böyle şuradan toplamdan bakalım. Yani müşteri sayısı 915 binmiş 2015'te, 965 bine yükselmiş. 1 milyonu bulmuş 2017'de. 1 milyon 7. Burada hafif bir azalma var ama o çok da önemli değil. Çünkü diğer yıllarda yine kademe olarak artmaya devam etmiş. 1 milyon 36 bin, 1 milyon 90 bin ve şurada çok güzel bir verisi var. İlk 6 ayda 1 milyon 55 bin aboneye ulaşmış. Daha yıl sonundaki abone sayısını görmedik. Muhtemelen 6 ayda bu kadarsa yıl sonunda 2020 sayısını geçecektir. Mali tablolarına bakalım. Dönem varlıklar ve duran varlıklarına. Toplam 2018'den 2021 yılına kadarki incelemesini vermişler mali serbest denetçiler tarafından. Toplam dönem varlıklar 464 milyon, yani büyük bir para. Yine 2019 yılında 777 bin, 1 milyar 157 milyon, 1 milyar 199 milyon. Yani şirketin dönem varlıkları arttırmış. Bu iyi. Dönem ve duran varlıklarının büyümesi şirketin büyüdüğünü olumlu haberler verir. Zaten 2020'nin 6. ayında gördüğünüz gibi 2021'in Haziran'da 2020'nin Aralık ayındaki duran varlığını geçmiş. Bu güzel. Dönem varlığını. Duran varlıklara bakalım. Toplam duran varlıklara 902 milyon, 1 milyar 28 milyon, 1 milyar 66 milyon, 1 milyar 171 milyon. Şirket dönem ve duran varlıklarını devamlı olarak arttırmış. Yani gittikçe büyüyor. Zaten enerji perakende piyasası hane sayısı arttıkça büyüyor. Toplamına baktığımız zaman önemli olan bizim için burası 1 milyar 367 milyon, 1 milyar 805, 2 milyar 223 ve Haziran ayında 6 aylık bilançosunda 2 milyar 371 milyar gibi bir paraya ulaşmış ve devasa bir boyutta bu fiyat. Şu an benim sözde söylediğim gibi küçük bir rakam değil. Ve gördüğünüz gibi 2018 yılından 2021 yılının Haziran ayında neredeyse 3 yıl gibi bir sürede iki katına çıkmış. Yani bu büyüyen bir sektör.
Yine buradan da yükümlülüklerine bakalım. Çünkü orada duran ve <clears throat> varlıklara ve dönen varlıklara baktık. Burada da şimdi onların acaba borçla mı yapmış yoksa kazanarak mı elde etmiş? Onlara bakalım. Kısa vadeli yükümlülükler yine 18, 19, 21 arasındakileri vermiş. Kısa vadeli yükümlülükler şuradan 660 milyon, 846, 979, 964. Şimdi bu iyi bir şey değil dediğim gibi. Çünkü kısa sürede bunların ödenmesi gereken borçlar bunlar. 660 milyondan başlamış 2018'de, 2021'de 964, bu yine borçlanacaktır muhtemelen. Burada da iki katına yükselmiş. Şeyde dediğimiz gibi diğer tarafta. Burada da uzun vadeli yükümlülükler. Uzun vadeli yükümlülüklerle kısa vadeli yükümlülükler yer değiştirseydi bu şirketin mali tablosu mükemmel olacaktı. Fakat kısa vadeli yükümlülüklerle büyümüş ama kar eden bir şirket, onu göstereceğim. Kar ettiği için borcunu ödemede herhangi bir sıkıntı yaşamıyor. Yani yükümlülüklerine baktığımız zaman işte toplamına bakalım. 975 milyon, 1 milyar 31 milyon, 1 milyar 110 milyon, 1 milyar 190, 119 milyon. Şimdi bunun toplamıyla şuradakileri zaten çıkarttığımız zaman ortaya farklı şeyler çıkacak. Şimdi zaten bunun özeti var burada. Buradan daha net anlayabiliyoruz. Şimdi önemli olan geçmiş yıllara şöyle hiç bakmayalım şunlara. Zaten burada özetini geçmiş. 6. ayın 30 tarihi itibariyle şirketin toplam kaynaklarının %41'i kısa vadeli yükümlülükler. Dediğim gibi kısa vadeli yükümlülükler çok iyi bir şey değildir şirketler için. Çünkü her an her şey olabilir, ödemeyebilir ve bu da şirketin yani icra yoluna gitmesine neden olur. Uzun vadeli yükümlülükleri %7. Ha, bu biraz az. Bununla dediğim gibi kısa vadeli yer değişse güzel. Fakat buradaki en güzel yer şirketin %53'ü öz kaynaklarından oluşmaktadır. Yani yarısından fazlası şirketin kendine ait. Bu çok iyi bir şey. Şuradan da şirketin toplam varlıklarına bakabiliriz. Yani Haziran ayı itibariyle 2 milyar 371 milyar TL. Buradan da kar zarar tablosuna bakalım. Buradaki yani aklınız karışmasına hiç gerek yok. Şuralara hiç bakmamıza gerek yok. Ben en alttan toplamdan size göstereyim. Dönem sonu nakit benzeri 19 milyon kar etmiş. 135 milyon kar etmiş. 19'da 2007'de 326 milyon kar etmiş. Bakın bunlar çok güzel karlar. 2021'in Haziran ayında 273 milyon kar etmiş. Yani bir önceki yılın Haziran ayında 121 milyon ederken bu yılın Haziran ayında iki katı kar etmiş. Yani bu da demek oluyor ki 2021'in yıl sonunda burası tahmini 500 milyon TL gibi bir kar olacak. Yani güzel karlar ediyor. Şirketin bilançosu gayet iyi. Büyük bir firma. Ortakları büyük holdingler. Kiler ve Çalık Holding.
Buradan da oransal dağıtım olduğu için burada tahmin yürütemiyoruz bildiğiniz gibi. Ne kadar fazla fiyatta başvuru yaparsanız o kadar çok alırsınız. Yani umarım tavan serisi yapar. Herkes kar eder. Küçük bir gelir elde eder. Tek kötü yanı çok büyük miktarda halka arz oluyor fiyat olarak. Bunun dezavantajı var. Onun haricinde şirketin mali tabloları çok iyi. Yani başvuran sayısına göre yani değerlendirilecek olaylar. Muhtemelen tüm hepsini eğer satın alırlarsa küçük yatırımcılar ve kurumsal büyük firmalar tamamen halka arzı olur, ek satışa gerek kalmazsa muhtemelen tavan gider. Fakat eğer başvuru az olursa, halka arz tam anlamıyla tamamlanamazsa belki kısa süreli bir hüsran yaşanabilir. Onun haricinde yani ben başvuracak mıyım diye sorarsanız ben başvurmayacağım. Sizler de kendiniz değerlendirin başvurup başvurmayacağınızı. Buradaki söylediklerim hepsi tavsiye niteliğinde değildir. Bunlar sadece bilgi niteliğindedir. Yani yatırım yapmayacağınızı siz kendiniz belirleyeceksiniz. Şimdiden herkese bol kazançlar diliyorum. Hoşça kalın.